Çabuk kaç kaç. Olmaz. Burada Huggy Wuggy var. Para isteyen Huggy Wuggy. Burası ne? Tabela mı var? Aynen tabela var. Bakayım orada ne yazıyor. Huggy Wuggy okuluna hoş geldiniz mi? Oradaki Mommy Long Legs. Yoksa bana mı öyle geliyor? Ama buradan kaçmam. Aa! Burası da neresi? Allah Allah. Bu da ne? Aa, Gold. Bu da ne var? Baldi. Ha? İyi misin korkunç anne? Ben hep öleceğim galiba. Onlardan buradan kurtulmak istiyorum. Allah'ım ne olur. Ne yardım ne olur. Buradan kurtulmak istiyorum. Hemen kurtulmak istiyorum. Hemen. Hayır, hayır, gelme, gelme. Ay! Ya ben niye ölüyorum? Benim buradan kaçırma. Yoksa ben bir oyunda mıyım? Oyundaysam evet oyunda olabilirim. Ama bunu kimin yaptı? Aslında ben şu an burayı görüyorum. Görmedim ki. Ben önce duymuştum aslında, korkunç büyücüler yapmış. Onları yiyeceğim ben ya. Yiyeceğim vallahi yiyeceğim ya. Korumalarına gireyim abi ya. Çabuk buradan kaçmam gerekiyor. Hemen kaçmam gerekiyor. Hemen. Ya burada ne? Oyundayım. Of, yardım edin. Bana. Arkadaşlar bana yardım edin. Eğer buradan kurtulursam hemencikten kurtulabilirim. Ne olur. Yardım edin. Evet evet sonunda bu intikam alacağım. Orada da büyüler var. Hey, beni duyuyor musunuz? Evet duyuyoruz. Şimdi onu öldürelim bakalım.
Aa! <laughs> Sonunda başarıp çok güzel bir plan oldu. <laughs> Olamaz. Enes. Evet sayın seyirciler. Bir suikast tarafından Enes öldürülmüştür. Bu arada hakim olduğuma bakmayın. Hem haberciyim hem de hakimim. Olamaz aşkım. Ne güzel güzel şeyler yaşayacaktık. Aa! Kızı da öldürdü. <laughs> Ha, yes. Şimdi arkadaşlar şuna bakın. Tepegöz göremiyor. Orada insan gibi kalsın. <laughs> Neyse ben burada videoyu bitireyim. Evet gördüğünüz üzere <laughs> evet gördüğünüz üzere Enes'i öldürdüm. Sevgilisi Mia'yı da öldürdüm. <laughs> Hemen kaç. Evet videomuzun sonuna geldik. Eğer Enes'in doğmasını istiyorsanız tam bir büyü çalması gerekiyor. <laughs> Ben Granny'im ve her yere uçabiliyorum. Görüyorsunuz. <laughs> Ve ben de bu şehirden şimdi kaçacağım. Bay bay. <laughs> Sonunda öldürdüm o Enes'i. Yes. Yes. Diğerki bölümde ne olacak? Yorumlara yaz.